Evet. Başladık. Yayındayız. Evet, şu anda ekranım geldi. Bir dakika. Ee, şey. Şimdi. Bir dakika. O altmış yedi abone olmuşum. Hepinize çok teşekkürler. Evet. Bir dakika, şunu şöyle yapayım. Okey. Evet, yayındayım. Şimdi bugün ikinci bölümü bu. Geçen yayın falan kapanmıştı. En son jumpscare yemiştik. Umarım yine yemeyiz. Yani oyunlar beni çok korkutmaz da neyse. Neyse, oyunlar beni genellikle çok korkutmaz da neyse. Hadi. Normalde oyunlar beni de çok korkutmaz. Bu arada maalesef et falan da yemiyorum. Benim gelecek. Örümcek gözü et sayılır. Bence sayılır. Ha. Bir dakika. Zor modda mıyız? Okey. Full elmas set olmuştuk. Atalım şunları. Evet, artık elmas falan da alamayız. Aa, Steam. Steam kapan. Ben Steam'i falan açmadım. Dur. Birazcık aşağı inip. Biri geldi mi? Dur. Biri gelsin. Hadi. Kimse gelmiyor. Hayır gel. Dur. X-ray'i kapat. Hayır, V P N sen de kapan. Ya çekilin de. Hayır. Ya gelme, gelme, yaklaşma. Benim şeyim nereye gitti ya, baltam. Neyse, iyi iyi. Full elmas setiz.
Ama maalesef. Ha bu arada bulabildiğim kadar şey bulacağım. E, neydi? Adını unuttum. Ha, e, ot falan bulacağım. Çünkü yani tavuk falan bulacağım. Çünkü kriterlerimizden biri de buydu. Et yemeyiz. Et yemeyiz. Bir dakika. Göz et sayılır mı? Evet yani şimdi buna ihtiyacım yok yani. Bunu yaptım. Ender Dragon'u sadece yani oksuz keseceğiz. Yalnız oğlum. Eşek herif. Evcilleş hadi. Gerçi eğrimiz yok ki. Oğlum niye hep burada doğuyor? Başka bir yer. Oha! Dur. Bir dakika. Yeni kural ekliyorum. Çatısı olan bir yerde uyumalıyız. Sadece çatısı olan yerlerde uyuyabiliriz. Yani yukarıda şöyle üç çarpı üçlük bir alan olacak derken yalnız bu arada. Şey e, neydi? Abi elinde şey yok. E, neydi? O, bu yok mu? Neyse dur. İskeletler çok zeki olduğu için arada birbirlerini vuruyorlar. Hayır. Öldüm ki. Öldüm ki. Ya! Abi niye ikide bir şunlardan çıkıyor? Elinde büyülü ok olan iskelet gördüm daha demin ya. Biri falan gelmedi. Aslında. Hayır, yanlışlıkla fırını koydum. Zombi. Ya bir dakika. Zombi yapma. Hayır, bebek zombi.
Abi moblarda Manhunt nedir ya? Abi hani böyle bir kural vardı ya. Al işte fırınımız da gitti. Bravo. Bravo Deno. Bak bebek zombi gelmesin. Bebek zombi gelmesin. Haha. Haha. Dur oğlum aslında benim mob farmım var. Evet, küçük bir mob farmı yaptık diyebiliriz aslında. Hayır dur, buradan vuruyorlar ama. Çıkmayın oraya. Çıkmayın oraya oğlum, oraya o fırını. Yanlışlıkla koydum. Hayır, elimdeki taşı da attım. Yapmayın. Bak yapmayın. Yapmayın. Oğlum yapmayın. Okey ağlamayın. Bir dakika. Ya, vurma vurma. Oh. Ay. Çıkmayın oğlum. Çıkmayın. Abi ben öleceğim ya. Öleceğim abi ben. Çünkü neden olmaz? Abi dur, benim acil bak. Acil üç tane şey kazmam lazım. Hmm. Neydi? Odun. Abi full elmas setim var. Barı da görüyorsun şuradaki şey barını. Gel sen gel. Al işte. Sen eksik. Abi zıplama. Oğlum örümcek zıpla zıplıyormuş ya. Örümcek zıplıyormuş. Zıplıyormuş ya. Zıplıyormuş, zıplıyormuş. Bak şimdi çıkmak da bir işe yaramaz çünkü bunlar.
Tırmanabiliyor. Bak. Hayır. Ya. Abi. Hayır ya. Öf, öf. Of. Hop. Oğlum kaç tane ok yemiş. Ya örümcek. Bir sen eksiktin ya. Gelmeyin oğlum, gelmeyin, gelmeyin. Bak örümcek sen gel. Bak bir oradan bir oradan hasar alıyor. Hı. Abi. Ya abi. Sen. Hayır. Hayatımda ilk defa yarasa öldürdüm ha. Hayatımda ilk defa yarasa kestim. Ya bak gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin, şurada iki saniyelik bir işim var. Aa, abi ben... Aa, demirim var. Demirim var. Let's go. Kalkan yapacağım. Dur bak. Hop. Ya hayır ya. Abi. Ha bak. Burada uyuyabilirim. Let's go. Burada uyudum. Hele şükür ya. Abi inanamıyorum. Aslında şurayı kapatsak. Bak. Şey neydi? Okey. Şu anda bir yer inşa ettik aslında. Okey, evimiz de var. Bunu yapmam gerekiyordu. Let's go.
Okey, bir tane daha fırın yapmak zorundayım. Son yaşanan olaylardan sonra e, bunu istemiyoruz. Dur. Odun kömürü yapsak. Odun kömürü üreteceğim. Dur. Odun kömürü. Hazır mıyız? Gel gel. Gel, beni sokacağım, sonra sen bir dakika sonra öleceksin. Bir dakika. Abi daha sokmayayım. Bilerek öldüm bu arada. Çünkü burada doğmak için odun kömürü üreteceğiz. Öyle mi yapılıyordu? Yok. Tam tersi miydi? Evet. Şimdi odun kömürü mü olması lazım? Let's go. Odun kömürü. Şimdi bunu da böyle atarsak, demirlerimi koyarsam. Demirler pişerken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bu arada bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir tane yeter. Bak abi, bir tane yeter. Bir tane. Bir tanecik yeter de dur. Benim şey yapmam lazım. Ee, neydi şuradan? yedi tane toprak. Ha. Tam da yedi tane toprak <laughs> benim ne işime yarayacak? Aslında dur. Şey, e, neydi şuraya küçük bir mob farmı yapsam iyi olabilir ha. Bakın ne kadar ilkel biliyorum. Değişik. Değişik biliyorum ama. Yok abi ya, olmadı. Dur, benim YouTube'dan bakmam lazım hemen. altmış yedi abone olmuşuz. Teşekkürler. Şey, e, neydi? Şimdi şöyle yapalım. Dur, şunu da kapatalım.
Ya şey e, neydi? Ne yazacaktık? Ha. Minecraft, Minecraft, Mob Farmı. Okey. Evet, yüz iki ikilik şöyle koyuyoruz. Tamam abi yapalım. Bak şöyle koyuyoruz. Evimin yakınına yapmam ne kadar güvenli bilmiyorum ama of of. Şey ya. Abi blok yetmedi şaka gibi. Dur şunları alalım. Evet, taş ay tahta kazmayla yapabilirim sadece artık. Tık tık tık. Okey. Okey. Üstüne basamak basamak şöyle mi yapılıyordu? Yok basamak. Dur. Taş kesici nasıl yapılıyordu? Dur bir dakika. Minecraft taş kesici. Bak. Aa, demir lazım. Onlar ne yapıyor? Yok mu taş? E, tam da biz onu nasıl üreteceğiz? Yapamam ya. O şey e, ne? Ev neredeydi bizim? Ha, şurada. Yok. Abi bizim ev neredeydi? Heh. Yok abi. Hop. Okey şöyle. Abi. Oo. Sen bunu vuramıyorum.
Öleyim abi ya. Ya şöyle. Ben niye her zaman evimi kaybediyorum? Hı. Çünkü çok fazla mağara var. Artık kaybetmeyeceğim yani. Taş slab yapmam lazım. Kırık taş basamak. Okey. Şey, e, neydi? Okey, ondan sonra ne yapıyoruz abi? Hı-hı. Tamam. Okey. yirmi iki bloktu galiba hatırladığım kadarıyla, dur. Şey, e, e, neyse dur bir dakika ya. Bir dakika ya. Hı. Abi E'ye bastım. Nasıl koyuyoruz abi? Okey, kenarlarındaki şunları kazalım. Hmm. Ama benim bayağı bir blok mu kazmam lazım lan? Evet. Evet, yirmi iki blok yukarı çıkıyoruz. Okey, bir dakika. Şey, e, neydi? Dur. Benim şuraya inmem lazım. Bir bakmam lazım. Ya.
Oradan nasıl aldım? Bayağı bir blok. Bayağı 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 bir blok. Bayağı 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 bir blok almam lazım. Ee, şey... Aha. Biri gelmiş. Gelen kişi lütfen bir şey yazsın. Ha. Gitmiş oraya. Ee, şey... <laughs> Bu buraya mı çıkıyor? Bakın gördünüz. Wow. Ne? Efendim kanka, ben şu anda yayındayım. Alo kanka, ben şu anda yayındayım yalnız. Ve evet. Kanka yayına gelsene. Kankacığım yayına gel, yayına yayına. Niye bir kere olmaz? Kankacığım bak şimdi sana diyorum ki yayınıma gel. Kankacığım yayınıma geliyorsun şimdi hemen. Neden? Kanka lütfen gel. Hoppa. Geliyorsun şimdi. Okey. Tamam, bay bay. Evet, şimdi benim yeni bir kazmaya da ihtiyacım var. Selim eğer geldiysen bir şey falan da yaz ha. Bak.
yedi, sekiz, dokuz. Ay yirmi iki oldu. Hop hop. Tık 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 tık. Okey. Hop. Ha benim bir de çapa da yapmam lazım. Birazdan. Şey e, neydi çünkü ay abi abi bir piksel bir piksel suya bir piksel suya takıldım. Let's go. Abi bir santimlik suya takıldım be. İnanamıyorum. Abi inanamıyorum. Bir santimlik suya takıldım. Çok iyi. Happy happy happy. Happy happy. Let's go. Happy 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 happy. Oğlum çok mutluyum. Bak aynısı bir daha gelir mi? Oğlum bak şimdi gidiyorum. Gidiyorum bir anda düştüm. Abi bak. Nasıl bak. Bir piksel ya, bir piksel. Bir piksel abi, bir piksel. Abi ben galiba. Ama olmadı ki bu. Ama bu olmadı ki. Bak abi. Bak ya. Yapamadım. Olmadı. Ay, bir anda bak. Şunu bak. Şunu görüyorsun. Bak tam oraya. En köşe ya. En köşe.
Man. Ay. Anneciğim canlı yayındayım. Kimse gelmiyor. Neyse ben bu yayını burada kapatıyorum. Bundan hemen sonra